Merhabalar, Dileğin Elinden mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere mısır ekmeği yaptım. Gelin hep birlikte tarifine geçelim. İçi böyle sapsarı, dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık. Böyle sizlerle bir tarif paylaşmak istedim. Buyurun tarifine geçelim. Bu benim kendi annemin tarifi. Senelerdir ben böyle yedim, böyle öğrendim. Ben kendim Adapazarlıyım, Sakarya'danım. Hem de tanışma videosu olsun artık, yavaş yavaş kanalım büyüyor. Trabzon'a gelin gittim. Türkiye'deki herkese selamlar. Kendim Almanya'da, Frankfurt'ta yaşıyorum. Kanalıma gelenlere herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Ücretsizdir. Ne kadar abone çıkarsa ben de sizlerle güzel tariflerimi paylaşacağım inşallah. Buyurun yapımına geçelim. Ben normalde burada gördüğünüz gibi ekmek tekneme mısır unumla normal unumu karıştırdım. Size e, tarif vermem için şöyle kulplu bardaklarımla üç tane normal un koydum. dört tane de mısır unu koydum. Normalde ben e, göz kararı yapıyorum. Şöyle karıştırdığım zaman ikisi de birbirine rengi geçmiş olduğu zaman o onun kıvamını tamamlıyor. Şöyle de sizlere göstereyim. Yani un fazla içinde belli olmuyor. Mısır ekmeği olduğu için çoğunluğu mısır unu olması gerekiyor. Evet, birlikte yapımına geçelim. İlk önce ben ortaya havuz olacak şekilde açıyorum. İçine bir tatlı kaşığı olacak şekilde kuru mayamı ekliyorum ortasına. Hemen üzerine bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Burada çörek otum var. İçine atacağım onu da. Dediğim gibi ben annemden öyle gördüm. Çörek otuyla birlikte. Zaten çörek otunun her şeye şifası var. Bir ölüme yok diyorlar. Mayam burada biraz kabarsın. Şekerimle birlikte erisin. Ondan sonra diğer yapımlarına da geçeceğim. Çok güzel oluyor. Ben buna Karadeniz pastası diyorum hatta. Yani üzerine tereyağı, bal sür ye, çok güzel. Yoğurtla, yoğurda doğra ye. En çok sevdiğim zaten yoğurtla birlikte yemek. Bu şekilde biz tüketiyoruz yani. İki haftada bir yaparım. Çok seviyoruz. İnşallah sizlere de fikir olur. Mayam aktifleşmeye başladı. Yaş mayayla yapacak olan seyircilerime de yarım yaş maya tavsiye ediyorum. İçerisine yumuşamış bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum.
Rama yağısı da olur. Yağımın üzerine de bir su bardağı olacak şekilde yoğurt ilave ediyorum. Ve iki tatlı kaşığı tuzumu da kenarlarına döküyorum. İlk önce bu karışımımı güzelce elimle bir karıştıracağım. Burada da ılık suyum var. Yeteri kadar ılık suyla birlikte yoğuracağım. Mısır unu su çeken bir üründür. O istedikçe ilave edeceğim. Hamurum normal hamurlardan biraz daha e, sulu olacak. Dediğim gibi su istiyor tekrar. Mısır unu su çeken bir ürün olduğu için korkmayın, ilave edebilirsiniz. Eğer ki hamurunuz yaparken çok sulu olursa hemen üzerine yine mısır unu, normal unu da ilave yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. O gittikçe kendisini çekecek zaten. Görüyorsunuz kıvamı koyulaşıyor. Ama ben birazcık içerisine normal un eklemek istiyorum. Ki böyle aldığım zaman elime ekmek gibi gelsin. Normal ekmek gibi değil ama tutulacak bir şekilde olması lazım. İçerisine bir avuç kadar un ekledim. Şimdi hem toparlayacağım hem yoğuracağım. Çok pratik. Yani bu da çayın yanına da çok güzel gidiyor. Yaz günlerinde yoğurtla doğramayı çok seviyoruz. Evet, hamurum daha toparlandı. Tam bu kıvamda olması gerekiyor. Görüyorsunuz yani ne sulu ne katı. Normal ekmek hamurlarından daha sulu. Şimdi burada bir yemek kaşığı çörek otum var. Bunu da içine koyuyorum ve yoğuruyorum.
Beni buraya kadar izlediyseniz, yorumlara izledim yazarsanız çok memnun olurum. Ben de nereye kadar izlediğinizi bilmiş olurum. Sizler nerelerden beni takip ediyorsunuz? Yorumlarda onları da yazabilirsiniz. Ben sizlere söyledim. Almanya'da yaşıyorum. Kendim aslen Sakaryalıyım. Trabzon'a gelin gittim. on senedir evliyim. İki çocuk annesiyim. Bir kız bir oğlum var. Ellerinizden öperler. Böyle yavaş yavaş tanışıyoruz artık. Evet, şimdi hamurumu mayalamaya bırakacağım. Nasıl tepsime doldurduğumu, kaç derecede pişirdiğimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi ekmeğim mayalandı. Yaklaşık bir saat kadar. Evet, ellerimi ben böyle ıslatacağım. Fazla havasını almadan şöyle gördüğünüz gibi mayası nasıl güzel. Şöyle yumaklar halinde bırakıyorum. Cıvıklığını görüyorsunuz. Bu bir tane ekmek bana, diğerlerini de vereceğim yerler var. Onlar çok seviyor benim ekmeğimi. Onlara vereceğim inşallah. Şimdi böyle ellerimi ıslatıp şeklini veriyorum. Toparlıyorum. Yani bu şekilde de güzel ama şekilli olunca daha da bir hoş oluyor. Fırınımı da açtım ben bu arada iki yüz dereceye.
Bu şekilde fırınıma gönderiyorum. Ben fırınımı yüz altmış dereceye indirdim şimdi ısındıktan sonra. Onu yavaş yavaş içini çeke çeke pişireceğim. Bir yirmi otuz dakika böyle pişiririm. Ondan sonra yüz seksen iki yüz üzerine yağ süreceğim. Birlikte onu da yaparız. Nasıl yaptığımı gösteririm. Benim ekmeklerim kızarmaya başladı. Gördüğünüz gibi üzerleri çatladı. Şimdi böyle elime bir kalıp yağ aldım. Bunu elimle süreceğim üstlerine ki daha güzel kızarması için. Sizlere de tavsiye ederim. Dikkat edin, elleriniz yanmasın. Bıçakla da sürebilirsiniz. Benim gibi yapmak zorunda değilsiniz ama ben alıştım artık. Annemden de böyle gördüğüm için böyle devam ediyorum. Şöyle yağımı sürdürüyorum üzerlerine. Ellerinize dikkat edin. Hem de yağın kokusu ekmeğe geçiyor. Çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Üstleri, içi de yumuşacık oluyor. Benim ekmeklerim bu şekilde piştiler. Şimdi fırından çıkardım. Duman üzerinde. Biraz soğusunlar. Keseceğim sizlerle birlikte. Kanalıma hala abone değilseniz sizlere abone olmaya davet ediyorum. Ücretsizdir. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sevdiklerinizle tariflerimi paylaşabilirsiniz. Daha hala sıcak ama ekmeğin altında sizlerle göstermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğimin altı da çok güzel pişti. Üzeri de böyle kıtır kıtır. Çok güzel, içi yumuşacık. Şimdi sizlerle kesmek istiyorum. Daha çok sıcak gerçi ama çocuklar da acıktılar. Onlar da yemek bekliyorlar. Dediğim gibi çok sıcak. Yaklaşık ekmeğim bir saat on dakika pişti.
İçi de böyle dumanları görüyorsunuz. Birazcık daha kendini çekerse daha rahat keseceğim. Evet, ekmeğimi tahtanın üzerine aldım ki biraz soğusun diye. Çünkü çok sıcaktı biliyorsunuz. Hala sıcak. Ama sizi de bekletmek istemiyorum. Şöyle sizlerle kesebildiğim kadar kesmeye çalışacağım. Çıtırlığı duyuyorsunuzdur inşallah. Ama dediğim gibi hala çok sıcak. Belki birazdan yine keserim. Biz yedikten sonra, soğuduktan sonra içini size göstermek için. Eğer ki çekemezsem bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.